Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben size film önerisi yapıyorum. Film dizi karışık. Ama çoğunlukla film. Buraya yazdığım filmleri konularını anlatacağım. Filmlerin türlerine göre, yani mesela atıyorum korku, fantastik, çocuk ve aile tarzında ayırarak her türden filmleri size konularını da kısa bir şekilde anlatacağım ki siz de beğenip beğenmediğinize karar verirsiniz. Şimdi o zaman ilk korku türüyle başlayalım. Şimdi korku olarak benim ilk önerdiğim film It. It'i muhtemelen çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı popüler bir film. Onun serisi de var, hatta ikincisi de var, evet. Şimdi hemen şöyle konusunun üzerinden geçeyim. Zaten fotoğrafını da getireceğim şuraya. Şimdi It böyle Pennywise aslında. Pennywise diye bir tane palyaço var. Bu palyaçonun da kırmızı bir tane balonu var. Orada çok girmeyeceğim. Çok da spoiler olmasın. Bir tane kasaba var. Bu kasabada o Pennywise dediğimiz palyaço o kasabadaki çocukları alıyor. O kasabadaki çocukları alıp çocukları öldürüyor. Neyse sonra bir tane arkadaş grubu var. Ve bu arkadaş grubu bu öldürülen çocukların, yani bu tarz şeylerin tekrar olmasını istemiyor. Hani diyorlar ki artık bu Pennywise'e bir dur dedirtmemiz lazım bizim diyorlar. Ve birlik olup o arkadaşlar Pennywise'le yaşadıkları macerayı anlatıyor burada. It bu. İkinci korku filmimiz. Bu aslında yani dizi gibi bölüm bölüm. Bu bir Kore zombi dizisi. All of Us Are Dead diye. Bunu da yine çoğunuz biliyordur. All of Us Are Dead'de şöyle oluyor. Şimdi bir tane okul var. Kore'de bir okul. Bu okulda öğrenciler ders işlerken bir tane enjeksiyonla öğrencilerden biri zombi salgınına kapılıyor. Bir tane fareden alınan bir tane enjeksiyonla. Daha sonra o enjeksiyon edilen kişi gidiyor, okuldaki birini ısırıyor. Diğerleri birbirlerini ısırıyorlar. Sonra bunlar birleşip ülke okuldan çıkıyor, artık ülkeye gidiyor. Böyle karantinaya alınıyorlar. Böyle ülkenin yarısı falan zombi oluyor. Sonra işte All of Us Are Dead'deki ana karakterler, yani bir tane sınıftaki öğrenciler kurtulmayı başarıyor zombilerden. Onlar da dışarıda zombiler varken, okulun içinde zombiler varken bir yerde işte saklanıp bu zombilerden nasıl kurtulabiliriz tarzında konuşuyorlar ve işte asıl tam olarak konusu da öğrencilerin o zombilerle birlikte yaptıkları işte maceralar, koşuşturmalar tarzında şeyleri anlatıyor. Yani biraz korku, macera, aksiyon karışık bu aslında. Şimdi Korku bir tane daha veriyorum. Countdown. Bunu bize okulda izletmişlerdi. <laughs> Şöyle oluyor şimdi. Countdown'da da bir tane uygulama var. Tamam mı? Şimdi bu uygulamada bir tane sayaç var. Bu sayaçta yani herkes yüklüyor. İsteyen yüklüyor. Normal klasik bir uygulama gibi gözüküyor ilk başta. Herkes yüklüyor. Oyun falan sanıyor bunu. Ne kadar süren, yaşama süren kaldığını gösteriyor. Film. Ne kadar yaşama süren kaldığını gösteriyor filmde. Şimdi işte birilerinde, kimisinde 57 yıl, kimisinde işte 5 yıl, kimisinde 100 yıl tarzında şeyler çıkıyor. Sonra bizim ana karakterimiz var, kız. Bu kız da arkadaşlarının isteği üzere Countdown uygulamasını indiriyor. Countdown'da onun gösterdiği 2 gün. Yani 2 gün tarzı bir şey gösteriyordu onda. O da böyle tabii inanmıyordu normal. İnanmıyor böyle şeylere. Ama daha sonra işte o countdown şeyinde diğer arkadaşların süresi bittikten sonra gerçekten öldüğünü görünce onun da korku ve macerası ile ilgili bir şey. Evet, korku filmi önerilerim bu kadardı. Şimdi fantastiğe geçiyoruz. Kesinlikle izleyin dediğim, izlediyseniz bir daha izleyin dediğim bir tane film var. Çok popüler bir film zaten. Harry Potter. Harry Potter izleyin, izlettirin. Allah aşkına mükemmel bir film. Seri yani, mükemmel bir seri. Şimdi onun da konusunu anlatayım. Şimdi orada da bizim Harry Potter diye bir tane ana karakterimiz var. Çocuğun küçükken anne babası ölüyor. Sonra çocuk yaklaşık 10 yaşına, 11 yaşına gelene kadar teyzesi ve amcası bakıyor buna. Ama teyzesi ve amcası kötü insanlar. Yani böyle seveceğiniz insanlar değil. Sonra herkes gibi normal bir hayat yaşıyor Harry. İşte amcasıyla, teyzesiyle. Sonra Harry'e bir tane Hogwarts adlı bir okuldan mektup geliyor. Diyor ki büyücülük okuluna seçildiniz diyor. İşte büyücülük okuluna işte nasıl yani filan deyip işte geçmiş hakkında bilgiler öğreniyor. Ailesi hakkında, nasıl öldükleri hakkında, işte Hogwarts okuluna gidiyor. Oradaki büyücülük maceraları, kötü Voldemort, filmin kötüsü Voldemort. Voldemort karakteriyle yaptığı işte büyü savaşları hakkında bilgiler veriyor film yani. Büyü savaşlarını filan gösteriyor. Böyle bir film konusu. Kesinlikle izleyin. Mükemmel. İkinci fantastik Yüzüklerin Efendisi. Ya Yüzüklerin Efendisi de güzel. Ben izlemiştim. İlk başta çok beğenmemiştim. Ama hani bilmiyorum ilk filmlerden mi? Sonra zaten bırakmıştım ama güzel bir film yine de. Hani size öneririm.
Son bir tane daha filme geçiyoruz. Kurt Adamlar diye bir film. Bu çok bilindik mi bilmiyorum. Film şöyle şimdi. Film aslında bir Fransız filmi. Filmde de şöyle bir şey oluyor. Aynen. Fantastik, doğru. Şimdi bir tane aile var. Fransız bir aile. Onlar toplanıyor ve birlikte Kurt Adam adında bir kutu oyunu, bir oyun oynuyorlar. Herkese karakter veriliyor filan. Daha sonra bunlar yaklaşık bir anda böyle oyunu kapatıyorlar. Tamam mı? Oyun filan bitiyor. Bir anda onlar eski çağa ışınlanıyorlar ve eski çağda işte geceleri kurt adamlar geliyor. Onlar da önce nereye düştüklerini, hani biz nereye düştük falan diyorlar. Daha sonra işte bir yere saklanıyorlar geceleri işte kurt adamları. O kurt adamları eğer geceleri öldürebilirlerse oyundan kurtulabiliyorlar. Kendi dönemlerine, kendi hayatlarına geri dönebiliyorlar. Fakat o kurt adamların hepsini öldürmeleri gerekiyor. İşte bunun hakkındaki maceraları anlatıyor bu da. Şimdi fantastik filmimiz de bitti. Şimdi çocuk ve aile izlenebilecek filmleri şey yapıyoruz. Şimdi bir tanesi, ilk filmimiz Kahramanlık Sırası Bizde diye bir film. Kahramanlık Sırası Bizde şöyle bir film. Anne babaları, şöyle bir tane bizim ana karakterimiz var, tamam mı? Kız. Adlarını unuttum hepsinin. Bir tane kız var, ana karakter. Bu kızın annesi, babası pardon. Bu kızın babası süper kahraman. Babasını çok yani böyle çok zorlu bir göreve çağırıyorlar. Babasının süper kahraman arkadaşları var, bir zahmet. Süper kahraman yani işte nasıl desem Superman, işte bir tane çok hızlı olan bir tane adam var filan. Tam şey yapmıyorum. Onlarla birlikte bir tane göreve gidiyorlar. Şimdi bu göreve gittiklerinde de onların genel süper kahramanlık genel tesisinde <laughs> onların tüm süper kahramanları o göreve gönderiyorlar. Onların çocukları da işte bizim ana karakterimiz olan kız ve diğer süper kahramanların çocukları bir tane sınıf tarzı bir yere gidiyorlar. Ama o süper kahramanların çocuklarında da anne babalarına benzer olan güçler var. Fakat bizim ana karakterimiz olan kızda hiçbir süper güç yok. Neyse sonra işte bütün savaştıkları işte varlıklar, anne babalarının savaştıkları varlıklar çocukların anne babalarını bir yere tutsak ediyorlar. Bu çocuklar da diğerlerinin güçleriyle bizim ana karakterle birlikte anne babalarını kurtarmak için yola koyuluyorlar. Bu tarz bir film çok güzel bir filmdi. Yani bayağı güzel. Ben izlemiştim, çok beğenmiştim. Diğer filme geçiyoruz. Ters Yüz, yani Inside Out. Bunu da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama şöyle anlatayım. Şimdi Ters Yüz'ün konusu şöyle. Riley diye bir tane kız var. Riley bir tane ailesiyle yeni bir yere taşınıyor ve Riley'nin işte duyguları, işte sinir, Üzüntü, mutluluk tarzındaki duyguları ve maceralarını. Yani Riley'in duygularını ve maceralarını izliyoruz. Yani duygularıyla birlikte yaşadığı maceraları aslında izliyoruz. Bu bir animasyon filmi bu arada. Çok öneririm, çok güzel ve duygusal hani. Aslında Inside Out çok duygusal değil. Bir sonraki geçeceğim film çok daha duygusal. Inside Out, ama Inside Out da güzel bir film. Şimdi diğer çocuk ve aile animasyon. Bu sefer tekrar animasyona geçiyoruz. Bir sonraki animasyon filmimiz Up. Yukarı bak yani. Up çok duygusal bir film. Acayip duygusal bir film. Ben izlediğimde yani ağlamaklı olmuştum. Çok çok duygusal. Şimdi Up'ın konusu şöyle. Bir tane yaşlı bir amca var, tamam mı? Bizim yaşlı amca. Yaşlı amca hayatını kaybetmiş karısıyla Güney Amerika'ya gitme hayalleri kuruyordu. Fakat işte karısı vefat edince gidemiyor ve evinin üstüne böyle binlerce balon bağlıyor ve işte havadayken balonlarıyla birlikte işte yaşadığı duygusal ve macera şeylerini anlatıyor ama çok duygusal bir film. Ben gerçekten bunu yani öneriyorum. Siz de önerin birilerine eğer izlediyseniz veya izleyecekseniz, gerçekten çok güzel bir film. Bir tane daha şey var. Çılgın Çocuklar Dünyanın Sonu diye. Şimdi bu filmde şöyle oluyor. İki tane bizim kardeş var, tamam mı? İki kardeş. Anne babaları da ajan fakat çocuklar, bu işte iki kardeş dediğim çocuklar anne babalarının ajan olduklarını bilmiyorlar. Anne babaları bir göreve gidiyor işte. Onlar da anne babalarına yine bir şey oluyor. İşte bu kahramanlık sırası bir de bir önceki anlattığım işte süper kahramanlık şeyine biraz benziyor. İşte anne babalarına bir şey oluyor ve bu iki çocuk anne babalarını kurtarmak için maceralara atılıyorlar. Bu da aslında Kahramanlık Sırası Bizde'yle çok benzer bir film. Bunu da öneriyorum. Şu ana kadar tam 10 tane film önerdim. Başka eğer önermemi istediğiniz bir film varsa ya da sizin önerdiğiniz bir film varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim önerdiğim filmler bu kadardı. Yani tabii daha güzel filmler de vardır. Bilmiyorum, benim bilmediğim belki. Ama bu tarz serinin gelmesini istiyorsanız abone olun bu arada. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu önerdiğim filmleri keyifle izlersiniz. Ben keyifle izledim. Umarım siz de öyle izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.